Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Anam, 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 anam kerpekli misin? Anam, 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 anam kerpekli misin? Malatya'ya gelmeye yeminli misin? Malatya'ya gelmeye yemin.
Evet sevgili seyircilerimiz, yine Kayısı Kent Malatya'dayız, Büyükşehir'deyiz ve en güzel ilçelerinden bir tanesi merkez ilçe Yeşilyurt ilçesindeyiz. Efendim Yeşilyurt ilçesine bağlı olan Fatih Mahallesi'ndeyiz. Büyükşehir yasasıyla tabii ki burası mahalle oldu. Geçmişte bir köydü. Ama Fatih Mahallesi'nin konum olarak gerçekten güzel bir yerde, Kayseri, Adıyaman, Maraş yolu üzerinde konum olarak en güzel yerlerden bir tanesi. Ve en büyük köylerden de bir tanesi, mahallelerden de bir tanesi. Yaklaşık 700 nüfusu var. Ve yanımızda çok değerli muhtarımız var. Efendim Nurettin Kaya. Nurettin Bey ikinci dönem muhtarlık yapıyor. Üçüncü döneme girmiş pardon. Gerçekten genç yaşta bir sevdalı. Bakalım Fatih'teki yapılan hizmetleri soracağım. Herhalde hepsi de tahmin ediyorum ki Nurettin Bey'in zamanında yapılmıştır. Üç dönem kolay değil. Sevgili muhtarım öncelikle merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Efendim Nurettin Kaya'yı ben tanıyorum Fatih Mahallesi muhtarı olarak ama bir de kamuoyu tanısın. Nurettin Kaya kimdir?
1967 Fatih Köyü doğumlu.
Buranın yerlisisin. Evet.
Yerlisiyim, evet. Yaklaşık 15 yıldır, yani 15. yıla girecek. 3 dönemdir muhtarlık yapıyorum.
Peki sevgili muhtarım hemen araya gireceğim. Bu bir sevda işi, gönül işi. Nereden geliyor bu sevda? Aileden var mıydı böyle bir şey?
Ya öyle bir şey yoktu yani, bilmiyorum artık nasıl bir sevdaydı bilmiyorum. Şimdi de ayrılmak da istemiyorum. Yani daha çok da hizmet etmek istiyorum.
Vatandaşın teveccühü.
Şeyi sorarsanız çok hizmet yapabildiniz mi? Hayır, yapamadık. Yani umduğumuz gibi olmadı.
Peki şöyle de yapalım o zaman muhtarım. Fatih'te 15 sene önce geldiğimizde Fatih'i nasıl buldunuz? Göreve geldiniz. O günden bugüne ya gelelim. Bu dönem gerçekten bir şey yapılmadı.
Göreve geldiğimde bizim altyapımız yoktu.
Evet.
Elektrik sıkıntılarımız vardı. Belki Çekim yaparsanız aşağıya bir bakalım. Orada bir 1968 yılında bir kanal yapılmıştı.
Sulama kanalı.
Sulama kanalı tahrip olmuştu. 1968 yılında sonra 2018'de yani 50 yıl sonra biz oraya o kanallarımıza elimizi değil bedenimizi taşın altına koyarak, hayır el değmemişti.
Yani 50 yıl o kanal elde edilmemiş. Evet.
68'de yapılmıştı. 2018'de yani 50 yıl sonra biz değil ki elimizi bedenimizi taşın altına koyarak o kanallarımızı tekrardan yeniden yaptık.
Evet. Ne kadar metre? Kaç kilometre?
1500 metre yani 1,5 kilometre, evet, bizim sınırımızda olan bölgeyi biz yaptık, bitirdik.
1500 metre sulama kanalı.
Bataklıktan işte sivrisinekten şurada buradan bir kokudan kurtardık.
Kokudan kurtarıldı. Kapalı sistem mi kanal mı oldu bu kadar?
Kanal, açık kanal yine eski sisteme göre bir kanal yaptık.
Açık kanal, evet.
Mahallemizin şeyi yoktu, altyapısı yoktu. 2013'te altyapısını yaptım. Köy konağını burayı
Yine sizin zamanınızda yapıldı.
ben yaptım. 2014'te camimiz normalde bu köy camisi gibiydi.
Hemen o konuya geleceğim. Bu girişteki camisin değil mi?
Hayır, o bizim şurada köyün orta tarafında.
Evet, burada, evet.
Yıktık yeniden, yani dışarıda herhangi bir dernek veyahut şey kurmadan, evet, dışarıdan bir şey sağlamadan birebir vatandaşın imece usulü, evet.
Bir katkı sağlamadan, evet. Vatandaşın desteğiyle. İmece usulü.
Kendimiz yaptık, bitirdik. Yani orada da emeğimiz var.
Evet.
Buraya geldiğimizde mahalle aralarındaki yollarımız hep şeyli, topraklı, stabilize yoldu.
Yani 10 sene önce deseydi ki buraya kilit parke taşı gelecek, asfalt gelecek, kimse inanmazdı elbette.
Kimse inanmaz, evet.
Evet.
Camimizin etrafında kilit taşlarımızı, bazı yollar, ara yollarımızda hep kilit taşı yaptık. Tabii ki bunlar biz yaptık derken belediyemiz tarafından.
Ya sizin zamanınızdan tabii ki yani sizlerin istişareyle oluyor, evet.
Evet, yani bizim zamanımızda yapıldı ama belediye yaptı, evet. Aynen öyle. İşte elektriklerle sıkıntılarımız vardı. Aksay'la işte TEDAŞ, daha doğrusu önce TEDAŞ'tı. İhale verdi. Yaklaşık 8 milyon civarında bir harcama yapıldı. Buranın elektrik sistemimiz kapalı sisteme döndürüldü.
Bayağı da büyük, evet.
Sulama sıkıntımız var. Suyla ilgili bir içme suyla ilgili sıkıntılarımız vardı. Ben muhtar olduğum zaman bizim bu Elemenli Gölü kurulmuştu.
Evet.
Sulama ilgili sıkıntımız vardı. Özel idareye müracaat ettik. Müracaatımız sonuç verdi. Bize büyük bir kuyu buldular. Artezyen kuyusu dediğimiz.
Sondajla.
Sondaj yaptılar, evet. Orada da büyük bir su yani Allah yüzümüze baktı. Projesini yaptılar sulama için. Belli bir zaman sonra bizim bu mevcut olan sondajımız arızalanınca ve daha doğrusu mil kokuyordu. Su bayağı çekilmişti. Bunu biz tekrardan döndük şeye devrettik. Maskeye devrettik. İçme suyuna çevirdik.
Çevirdi.
Su sıkıntısını da biz giderdik.
İşte en büyük sıkıntımız burada şu anda köyümüzün tamamen hazine olması.
Şimdi gelelim bu döneme. Sevgili muhtarım, bu dönem biliyorsunuz ki bir kriz vardı, bir pandemi vardı. Bu dönem zaten hizmet yaptık deseniz de zor. Çünkü devletin durumu belli.
Aynen, evet doğru. Evet.
Desem ki Nurettin Bey, 3 tane beklentiniz nedir Fatih'e? Yani 15 sene içerisinde gözünüzde kalan, hayal ettiğiniz, yapamadığınız hizmet 3 tanesi ne efendim?
Valla üç tanesini demeyeyim de bir tanesi çok önemli şeyimiz var. Demin dedim ya, buranın tamamı hazine.
Evet.
Köyümüzün tamamı hazine üzerine kurulu.
İmar sorunu var.
İmar sorunu değiliz. Hazine tapu yok yani.
Tapu yok.
Hepimiz yani vatandaş hep diken üstünde burada.
Ne diyorlar?
İşte her 2 yılda bir buraya bir Milli Emlak tarafından şeyleri ölçüm yapılıyor.
Ölçme geliyor, evet. Eksperi yapıyor.
Eksperi yapıldıktan sonra vatandaşa, çünkü vatandaş burada kiracı. Devletin kiracısı.
Yani kendi malı üzerinde oturuyor ama kiracı.
Kiracı tabii ki.
Evet.
Yani bir nevi göçmeniz ya biz burada, daha doğrusu yani kendi gözümüzde öyle görüyoruz yani.
Peki bu bölgede, Malatya'da bu bölgede böyle bir yer duydum, tapuları verilmiş. Bunlar için ne diyorlar?
Burası işte tapular verilen yer Özal. Özal Köyü.
Evet. Özel köy, evet.
Evet, Özal Köyü. Biz de 1990'da Özal'dan ayrılmayız.
Ha, oradan ayrılma, evet.
Evet, ben bunun şeyini de istedim. Sayın Mehmet Çınar, Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar'da konuyu ilettim. Siz bunu Özal Köyü'nü yaptınız.
Burayı neden yapmıyorsunuz?
Burayı neden yapmadınız? Ben şey olarak dedi ki adam yani bize dilekçenizi bakanlığa siz yazın, elimizi kolaylaştırın dediler. Biz Öznur ablanın sayesinde diyeyim ben, Sayın Milletvekilimiz Öznur abla burada Ankara'ya ofisine gittim.
Evet.
Bize yardımcı oldu ve dilekçemiz 3 gün sonra burada elimizde oldu.
O kadar kısa sürede, evet.
Evet, o kadar kısa sürede yani Öznur abla, çünkü birebir yanına gittiğimizde birebir telefon ederek işimizi çözdü. Bizim buraya geldikten sonra işimizi burada bozdular ama kim bozdu onu bilemiyorum.
Yani yine siyasetten kaynak. Evet.
İşimiz bozuldu. Tekrardan bakanlıktan bize yazı geldi. Dediler ki sizin Yeşilyurt Belediyesi'ne talep ettiğiniz şey, Yeşilyurt Belediyesi bize yazı yazmış. Buranın mevki yani büyük olduğundan dolayı biz bu işin içinde çıkamayacağımızı bildirmişler. Onun için sizin işiniz kaldı diye biz bu sefer Büyükşehir Belediyesi'ne yüklendik.
Selahattin Bey, evet.
Yani artık biz bir işe baş koyduk. Yani en büyük şeyimiz, sıkıntımız da bu.
Tabii ki yani.
Hatta ilk muhtar olduğum dönemlerde şunu düşünmüştüm. Diyor, dedim ki eğer ki bu 5 yıl içinde bunu çözersem bırakacağım muhtarlığı.
Şu anda onun için devam etmek zorundasınız.
Evet, aynen.
Çünkü prosedür biliyorsunuz. Evet.
Dedim ki ben eğer bunu çözersem muhtarlığı bırakacağım. Yıllardan beri. Bizim burada mesela benim aklıma gelmiyor ki yani dedemler bile konuşurken burayı hatırlamıyor ne zaman konduklarında.
Yani bayağı eski bir, evet, yerleşimi var.
Çok eski bir yer. Evet, burada hayvancılık yaparlarmış. Bu sorun bizde kangren olmuş.
Peki siz geçen dönem gittiğinizde Cumhurbaşkanımızla birebir görüşebildiniz mi?
Biz o zaman birebir görüştük ama kendilerine birebir derdimizi anlatmak şeyimiz olmadı, evet.
Zamanınız olmadı. Evet. Yani buranın bir an önce hazineye
Bizim masamıza birer tane danışman oturttular. Biz onlar dilekçemizi yazdık, tabii sonuç çıkmadı.
anladım. Şimdi Nurettin abi, benim anladığım kadarıyla toparlayacak olursak burası şu anda hazine yeri üzerine kurulmuş ama tarihe baktığı zaman çok eski bir köy.
Evet, evet.
Bir an önce tapuların vatandaşa dağıtılması.
Aynen.
En büyük hizmette beklenti de bu yani.
Aynen. Aynen. Ama ya şunu da söylüyoruz. Yani her geldiklerinde artık yani herkese ezberletmişiz bunu. Milletvekillerine de, bakanına da, işte belediye başkanına da, encümenine de. Bu konuyu açtık mı ya hemen anlatmayın. Biz bu konuyu biliyoruz.
Peki sevgili Nurettin Bey, ben basın olarak söz veriyorum. 20 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Olay basına düştü mü farklı olacak.
Ha şunu söyleyeyim. Biz tekrardan Büyükşehir Belediyesi adına yazımızı yazdık. Bakanlığa Büyükşehir Belediyesi'ne yazımız geldi.
Evet.
Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nde bunun üzerinde bir çalışma var.
Ha.
Ama hantal bir çalışma var.
Hızlandırılma yok.
Hızlandırılma yok. Ben Selahattin Başkan'la da bunu görüştüm.
Evet.
İmar Daire Başkanı isim de vereyim. Seyithan Bey'le de, Seyithan Bey de çağırdı.
Seyit Beyler.
Üçümüz bir mini bir toplantı haline yaptık. Bana tamam dediler. Bugün de arıyorum. Adamlar bana cevap vermiyorlar. Telefonlarıma cevap vermiyorlar.
Evet, Fatih.
Sıkıntımız bu. Evet.
Peki sevgili muhtarım, gelelim buranın geçim kaynağına. Buranın geçim kaynağı nedir?
Buranın geçim kaynağı daha önceki yıllardan hep hayvancılıkla uğraşırlardı. Bugün de işte yaklaşık bizim köyde 30 tane büyük nakliye arabası var. 30-40 tane var.
Taşımacılık.
Evet. Çoğu nakliye işiyle uğraşır.
Evet.
Yani bizim burada çiftçilik yapıyorum deseler yalan söylüyorlar. Çünkü çiftçilik yapacak yerimiz yok.
Yer yok.
Organize buradan yani şu andaki durduğumuz konumda, evet şu ileride yani 500 metre arkamız bataklık zaten ön tarafımız Kuşdoğan ve duruldu.
Evet. Bir de yol zaten geçti şimdi. Evet.
Yani böyle bir çanak içindeyiz.
Üçgen içinde kalıyor, evet.
Şu anda işte gençlerimiz çoğu organizede çalışıyor, çoğu inşaatlarda da çalışıyor.
Ekonomi durumu nasıl köyün muhtarım?
Ekonomi durumumuz güzel. Şey değil yani çok şükür yani fakir mağdur olan vatandaşımız yoktur burada.
Herhangi bir sıkıntı yok. Yani öyle vatandaşlarda mağdur olan yok yani. Kayısı durumu nasıl?
Kayısı durumumuz bu sene yok.
Türkiye'de <laughs> yani Türkiye kayısı bekliyor ama Malatya'da kayısı yoksa.
Bu sene kayısımız yok. Yani %70, %80 diyebilirim kayısı yok burada.
Anlıyorum. Peki sevgili muhtarım, burada bu dönem için pandemide devlet desteği yeterli geldi mi?
Geldi.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Hayır, yok yani.
Eğitim, sağlık nasıl?
Yani memnunuz.
Eğitim taşımalı sistem mi? Okulumuz açık mı?
Okulumuz şu an açık.
İlk öğretim burada.
Evet, evet.
Lisede taşımalı.
Taşımalı sistemle bu sene pandemiden o liseler kaldırdılar zaten. Daha önce taşımalı vardı bizim burada.
Evet.
Yani eğitimle ilgili hiçbir sorunumuz yoktu bizim burada.
Peki sağlık ocağımız veya evimiz var mı?
Yok, bizim burada yok da biz şey var, 10.000 konutlar dediğimiz bu yakın kent diyorlar oraya.
Evet. Aile hekimi geliyor mu muhtarım?
Aile hekimi güya geliyor.
Herhangi bir sıkıntı sorun yok.
Hayır, hayır, hayır. O yani sağlık ve eğitim konusunda sıkıntımız hiç yok.
Peki. Evet. Şöyle yapılanı da tebrik ediyoruz kendilerini.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Peki Nurettin Muhtarım, hemen biz şimdi Fatih'in sokaklarına inelim. Bakalım bizleri neler bekliyor.
Şunu da söyleyeyim ben, şu anda Büyükşehir Belediyesi ana arter yollarımızı yapıyor, çalışma devam ediyor.
Buyurun.
Kendilerine burada teşekkür ediyorum.
Zaten röportajımız orada devam edecek.
Evet, İnşallah.
Orada devam edecek. Biz de Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, İlçe Belediye Başkanımıza tabii ki teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Elbette ki hayat devam ettiği sürece hizmette sınır yoktur. Nurettin Muhtarım şimdi bize Fatih'i gezdirecek. Bakalım yerinde görelim efendim. Neler var neler yok. Görüşmek dileğiyle. Evet sevgili seyircilerimiz, geçmişte burası Fatih Köyü olarak muhtarım kendisi inşaatçı olduğu için bu camiyi yıkıp yerine yeni bir cami yapıyorlar ve kendi imkanlarıyla imece usulü.
Evet.
Buranın mimarı da yine muhtarım, gurur verici bir şey. İlerleyen zamanlarda tabii ki torunlar diyecek ki dedemin zamanında yapıldı.
Teşekkür ederim.
Buranın yapılış şeklini bize anlatır mısın muhtarım?
Ya, yapılış şekli daha önceki camimiz şeydi, kerpiçliydi yani eski sistemde üstü ağaçtı.
Evet, evet. Ama bunu da tarihe uydurur bir şey yapmışsınız.
Biz bunları özel taş getirdik hep.
Evet.
Kaplama taşı dışarıda içeri bakacağız şimdi. Özel bir taş, Kayseri Tomarza'dan getirdik bunları. Üstü betonarme, yanlarımız da taş.
Taşı olarak
Genelde eski bir yapıya andırıyor. Ama camimiz yeni.
kaç kişilik bir cami?
Yaklaşık 400 kişilik.
Yetiyor yani.
Evet.
Gerçekten de güzel olmuş.
Yaklaşık yani 400 kişilik.
Efendim hayırseverlerden Allah razı olsun diyor. Gerçekten duyarlı olmak lazım. Her şeyi de devletten beklememeyiz. Şimdi camimizin
Ne devlette bir şey aldık ne de dışarıda herhangi birinden bir şey aldık. Sadece tamamını köy vatandaşın duyarlılığından.
vatandaşın duyarlılığı. Ama bu da neden? Güven oyu var. Çünkü neden yapılacağına inandıkları için.
Evet, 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 evet. Aynen öyle.
Şimdi hep beraber camiyi gezelim bir bakalım muhtarım. Evet, gerçekten görmeye değer. Tarihi olarak muhteşem olmuş. Muhtarım, böyle bir projeyi yaparken gördünüz mü bir yerde?
Ben bunu TOKİ'de görmüştüm. Evet, TOKİ'de bir cami tabii biraz daha değişik, o dikti.
TOKİ'de gördünüz.
Biz şeylerini falan değiştirdik.
Evet.
İşte yani 30-40 senedir ben inşaatçıyım. Yani inşaatla uğraştığım için.
Artık elinizden geldiği için.
Evet, evet, evet.
Evet. Şöyle geçelim muhtarım.
Önce bunu yaparken bir maketini yaptım, getirdim buraya. Yani vatandaş görsün diye.
Evet.
Onunla ilgili bir çalışmamız oldu. İşte yaptık, bitirdik. Vatandaş da yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Gerçekten de muhteşem olmuş.
Herkes yaptı, bitirdi. Herkes taşın altına elini koydu.
Evet, muhtarımın söylediği çok güzel bir laf var. Bazı yerlerde diyor biz taşın altına değil elimizi gövdemizi koyduk diyor, sulama kanalı gibi.
Evet.
Burasını da yıkarken elbette ki Cenab-ı Allah yürü kulum dedi. Muhtarım da bunu başarıyla tamamladı.
Evet.
Efendim her köye böyle bir sevdalı muhtar lazım diyoruz. Ne diyelim?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet sevgili seyircilerimiz, Fatih'te bir ilçe daha rastladık. Saklı cennet dedikleri herhalde bu olmalı. Bizler basın olarak bilmiyorduk. Yolda geçtiğinde de tabii ki gölet görüyorlar ama gerçekten muhteşem bir şey. Tamamen doğal bir gölet.
Evet.
Muhtarım gurur verici bir şey. Sulamayı burada kullanıyoruz.
Evet.
Yeterli mi? Yağışlar nasıl bu dönem? Türkiye genelinde kuraklık ama.
2007'de bir çekilme olmuştu. Yani gölde tamamen kuruma oldu. Daha önce de 1934'te bir kurumuştu bu göl.
Evet.
2009'da tekrardan devam ettikten sonra bu hale geldi. İşte bu karalarımızda yapınca burada aşağıda Duruldu, Fatih, Kuşdoğan, Çayırköy, Kuyulu, Karahan'a kadar.
Hepsi faydalanabiliyor.
Karahan köyüne kadar, Özal köyünün alt tarafı, Özal köyünden Aksaray üçgeninde bir Karahan köyümüz var.
Evet.
Orası dahi burada faydalanabiliyor.
Evet, her köyde böyle bir şey lazım. Çünkü neden? Üretim yapmamız lazım. Bizler tarım ülkesiyiz. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Su, yol, ulaşım olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Doğru mu muhtarım?
Doğru.
Peki muhtarım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık diyorum. Son olarak kimlere teşekkür etmek istersin?
Ayağına sağlık. Teşekkür ederim. Kimlere teşekkür ederim? Herkese teşekkür edeceğim. Çünkü emeği geçen herkese daha öncelikle milletvekillerinden Öznur Çalık ve Bülent Bey'e teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese.
Sayın Selahattin Başkanıma şu anda yol çalışması devam ettiğinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet.
Ve emeği geçen fen işlerinde çalışan arkadaşlarıma, daire müdürlerine teşekkür ediyorum. Ve Mehmet Sinan Başkanıma teşekkür ediyorum hizmetlerinden dolayı. Başta da biz de dediğiniz gibi hizmet için varız.
Hepsi var. Kim varsa emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Evet.
Ve Sayın Başkanım, liderimize, başkanımıza teşekkür ediyorum.
Seyircilerimize, evet. Biz de muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Efendim emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bizler Fatih'i unutmayacağız diyorum. Bir dahaki programda başka konuklarla görüşmek dileğiyle Fatih'ten Allah'a ısmarladık diyorum.
İnşallah.
Efendim bizde kalın, hoşça kalın diyorum. Sesi yetmiyor.
Şimdi diyeceğim, dedim burada göl restorana yemek yedim. Burası faaliyete geçti hatta.
Teşekkür ederim abi.
Yine de başka bir
Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi.